Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün birlikte akıl hastanesiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ne yapıyorsunuz? İyi misiniz? Ve yirmi abonemiz oldu. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Ve o arkadaşlar mekan cennet olsun. Yani arkadaşlar mekan cennet olsun diyorum. Bu arada arkadaşlar size önemli bir şey demem lazım. Cumartesi günü Çorum'a gidiyoruz arkadaşlar. Yani video kapağı şeyden aldım. At kafasından arkadaşlar. At kafası da üzülmesin. Kapak olsun. Bir kere de böyle bir kapak olmasını istiyorum. Ve arkadaşlar akıl hastanesinde oynayacağız. Ve birkaç gün video çekemeyeceğim. Abonelikten falan çıkma. Sadece bakın. Sadece Çorum'a gittiğim için. Çorum'a gitmesem neyse ne. Ama ama gittiğim için ben bir şey diyemiyorum. Ve arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Ve ben videoya geçiyorum. Hadi eyvallah. Akıl hastanesine giriyoruz. Aman akıl hastanesi. Ve tımarhaneden kaçmak lazım. Adı İngilizce de ben anlamadım için bilemiyorum. İnternet baka girdiği için arkadaşlar. Bok demedim ya. Tövbe tövbe baka girdi. Geberdim. Biz şimdi hasta olduk. Her şeyi de satın almak istiyor ya. Arkadaşlar ben de kasmıyor, sizde kasar mı bilmiyorum ki. Ya manyak ya manyak. Arkadaşlar ben de vallahi billahi hiç kasmıyor. Sizde kasar mı bilmiyorum arkadaşlar. Sizde kasar mı? Vallahi billahi ben de kasmıyor. Yemin ediyorum ben de kasmıyor. Yemin ediyorum. Gerçekten bende kasma yok. Ya sizde sorun ya da internetten. YouTube öyle verir. Psikopat mı görmek istiyorsun? Ve adamımı sıfırladım ben ya. Yok yok.
Mal mısın biraderim sen? Abi ne yapıyorsun? Abi ne yapıyorsun? Abi gördüğün gibi ağzım açık bakıyorum. Niye bakıyorsun? Girsene şuraya kesin. Abi sana ne ya, git. Git. Atla kaçırayım seni. Ulan senin var ya ananı sikeceğim de neyse. Tövbe tövbe arkadaşlar, küfür ettiğim için özür dilerim. Dua et kamera var, yoksa seni burada pataklamıştım, anladın? Defol git. Gözüm görmesin seni. Kafaya bak mal ya. Mal sensin. Tipsiz. Tövbe. Salak geri zekalı geberdiyse bu niye şey ya? Mal ya bu, hakikat mal ya. Geri zekalı ya. Kapı açıldı, kapı açıldı. Çık çık çık. Bu mal ya. Lan! Ve dışına çıktık. Sıçtık. Tamam. Karşı tarafa geçmeye çalışacağım. Hoppa. Arkadaşlar vallahi billahi yemin ediyorum Allah Kur'an-ı Kerim çarpsın. Ben de kasmıyor ama siz de kasarsa bilmiyorum. Ya telefonunuzda sorun var ya da internet. Demek ki önemli ya. Lan. Ya senin yüzüne. Salak. Psikopat mı görmek istiyor? Yetti lan beni. Lan beni yetti. Abi Pepsi var mı ya? Coca-Cola falan. Saymasaydın lan. Saymasaydın anasını. Ha bunun ne işe yaradığını anladın mı?
Psikopat görmek istiyoruz. Minigun ne işe yarayacak yani? Minigun ne alaka? Mal. What diyeceğim? Mal. What diyeceğim? Mal dedim lan. Aa, içeri girebiliyormuşuz. Arkadaşlar bir dakika beklesin. Çok geçmeye uğraştım ve sonunda geçebildim. Dedim bu ne lan? Tamam. Ha anladım, tamam tamam. Abada vay vay. <laughs> Tıp, tımarhaneden kaçmak istiyorum. Aa! Ya salak mısın oğlum sen? Tımarhaneden kaçmak istiyorum yani.
Çok ama çok iyi temizlenmeli. Bunu nasıl yapacağız? Hmm. Sargıların kaynar suya sokularak sterilize edilebildiklerini okumuştum. Daha çok sargıya ihtiyacımız olacak ve kaynar su
Tamam tamam. Hoppa.
Hadi gidelim. Bandajları alalım. Bunlar sizde kalsın. Sargıların her gün değiştirilmesi gerekiyor. Sarmadan önce patetini de iyice temizleyin.
Yaparım tabii ve hepinize teşekkür ederim.
İşte oldu köpekçik, bu kadar. Daha iyi misin? Evet. İşe yaradı.
Arkadaşlar oho, ben buraya geçene kadar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi tımarhaneden kaçamadık. Böyle türü gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen videomuza like atmayı ve kanalımıza da hala abone değilseniz abone olmayı ve bildirimleri de hiçbir zaman ve hiçbir zaman açmayı unutmuyorsunuz arkadaşlar. Bunu yaparsanız beni çok ve çok seviniriz arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.